Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda bir portre çalışması yapacağız. Marker kalemler ve kuru boyalarla birlikte yapacağız bunu. Ben portrenin taslağını önceden hazırladım. Nasıl taslak hazırlanır? Bununla ilgili daha önce videolar paylaşmıştım. Onlara bakabilirsiniz. Vakit kaybetmemek için ben önceden hazırladım ve buraya koydum. Şimdi burada marker kalemler var. Bu markerlar genellikle kahverengi ve pembenin tonları. Siz de zaten ekranda görüyorsunuz. Yine kuru boyalar var. Bunlar da aynı şekilde kahverengi, pembenin tonları, yani ten renklerine yakın renkler. Bunları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Farklı farklı markalar var. Marka soranlar için işte Faber-Castell'in Polychromos var, Derwent var, Rembrandt var. Burada da Tinge var. Deyin Evi diye bir marka var. Bunlarla birlikte portremizi yapacağız. Bu bir otoportre çalışması olacak. Öncelikle markerlarla bir astar şeklinde boyaların katmanını geçeceğiz. Şu anda siz de ekranda referans fotoğrafı görüyorsunuz. Bu fotoğraf üzerinden bu portreyi çalışacağız. Önce markerlarla boyama yapacağız. Ardından da kuru boyalarla detaylandırmasını yapacağız. Vakit kaybetmeyelim. Çalışmamıza geçelim.
Evet, gerçekçi portre çalışmalarında bizim için başlangıçta en kritik şey portrenin taslağını, yani desenini mümkün olduğunca en doğru biçimde çıkarmak biçimsel olarak. Çünkü boyama kısmına geçtiğimizde eğer taslağı gerektiği kadar düzgün çıkarmadıysak bunun geri dönüşü biraz zor olacak. Bu sebeple taslağı çok iyi bir şekilde çıkarmamız lazım. Bunun için yöntemler var. Transfer yöntemi, kareleme yöntemi, ölçü yöntemi gibi. Bununla alakalı videolar zaten yayınlamıştım. Şimdi markerlarla başladık. Öncelikle koyu tonları markerlarla belirttim. Bu bir astar şeklinde olacak aslında. Ardından ten renginin tonlarını buluyorum. Burada açık kahverengiler ve pembenin tonlarını kullanıyorum. Özellikle ışık vuran noktalarda. Ardından koyu yerlerde ise yine kahverenginin koyu tonlarını ve kırmızının bazı tonlarını kullanıyorum. Gördüğünüz gibi öncelikle açık bir ten rengi yaptık. Özellikle ışığın geldiği tarafta. Diğer bölgede ise kahverenginin koyu bir tonunu uyguluyorum ve böylece yüzdeki o kontrast oluşmuş oluyor. Portre çalışmalarında şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Portrenin çekildiği açı, portreye vuran, yüze vuran ışık, bunlar çok önemli. Doğrudan gelen bir ışıkta, yüze tam karşıdan doğrudan gelen bir ışıkta yüzün hacmi kayboluyor, gözükmüyor. Fakat ışık yandan, çaprazdan, mümkünse biraz çapraz üst kısımdan gelirse yüzü hacimlendiriyor. Bu da bizim çalışmamızda avantaj sağlıyor. Marker kısmını tamamladık bakın. Üzerindeki siveti kahverengi bir tonla yaptım. Yine portrenin tonlamalarını markerla yaptım. Artık kuru boya kısmına geçiyorum. Bu kısım önemli bir kısım. Çünkü detayları ve tonlamaları bu kısımda gireceğim. Portre çalışırken kullanacağımız renkler genellikle kahverenginin tonları, bir miktar yeşil, yeşil de önemli yüzde çünkü bazı noktalarda yeşil detaylar olacak. Bunun yanında kırmızının tonları, pembe veya kırmızının kahverengiyle olan tonları, sarının koyu tonları, bunları kullanacağız. Referans fotoğrafı çok iyi analiz etmemiz gerekiyor bu süreçte. Renkleri elde ederken öncelikle bir müsvedde çalışma kağıdımız olacak yan tarafta deneme için. Bunun üzerinde hem markerları hem de kuru boyaları deneyeceğiz. Özellikle markerlarda üzerindeki renk bazen kağıda sürdüğümüzde farklı çıkabiliyor. Bu sebeple markerı mutlaka bir referans kağıtta, müsvedde kağıtta deneyeceğiz ki uygulamamızı yaparken herhangi bir sorun yaşamayalım. Öncelikle kuru boyadan açık tonlardan koyu tonlara doğru üst üste bindirerek yapıyoruz. Çünkü maalesef kuru boyada koyu tonun üzerine açık ton işlemiyor. Bu sebeple hatayı minimuma indirebilmek için öncelikle açık tonları yapıyoruz. Üzerine koyu tonları bindirerek çalışmamızı yapıyoruz. Kuru boyada detay girmesi kolay oluyor, avantajlı oluyor. Çünkü kalemin ucunu istediğimiz kalınlıkta açabiliyoruz. Geniş yüzeyi boyamak istiyorsak ucu açık olmayacak. Fakat ince detay, işte saç, kıl, bıyık gibi noktalara gireceğimiz zaman veya gözün içerisindeki bazı detayları yapacağımız zaman bu kalemi sivrileştiriyoruz. Yine bakın şu anda beyaz kuru boya ile marker üzerine uygulama yapıyorum. Bu mümkün. Altta koyu kahverengi bir marker üzerine ben beyaz kuru boya ile bakın ışık aydınlanan bölgeleri girdim. Bunu da rahatça yapabiliyorum. Üzerine tekrar koyu bir renkle gölgeleri güçlendirdim. Marker'ın böyle bir avantajı var. Üzerine kuru boyayı gayet rahat bir şekilde işleyebiliyoruz. Bu sebeple alt kısma, yani astar kısmını markerla yapıp üzerine rahatça kuru boya ile çalışma yapabiliyoruz. Bize böyle bir avantaj sağlıyor.
Portre çalışmak tabii ki zordur. Çünkü modelin o karakteristiğini verebilmek, o anki modunu, halini yakalayabilmek kolay değil. Bunun yanında benzemesi gerekiyor zaten. Bu tabii ki zor bir süreç ama çalışarak bunu zamanla daha iyi hale getiriyoruz. Çalışmamız da burada sona erdi. Hangi aşamalarla ilerlememiz gerektiğini anlattım. Kullanmamız gereken boyaları, renkleri ve kalemlerden bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de kendiniz evinizde bu şekilde çalışabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Merak ettiğiniz hususlar olursa mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Cevap vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz ve abone değilseniz abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.